Sevda mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurma kısır tarifi vereceğim. Ee, normal kısırdan biraz daha e, zahmetli ama çok daha lezzetli bir e, tarifle karşınızdayım. üç su bardağı ince bulguruma iki su bardağı sıcak su ilave ediyorum ve tenceremin kapağını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Bulgurumuz on beş yirmi dakika bekledikten sonra bu şekilde kabaracak. Malzemelerimiz genel olarak bu şekilde. Bulgurumuza ilk olarak e, salçamı koyacağım. üç yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı da domates salçası koydum. E, biber salçasını biraz daha fazla koymamın sebebi kısırımıza daha güzel renk vermesi için. Küp küp doğradığım üç orta boy soğanı da koyuyorum. Bu tarifin özelliği malzemelerimizin birbirine geçmesi için iyice yoğurmak. Ee, diğer kısırdan e, ayıran e, özelliği de biraz daha yağlı olması. Bir su bardağı sıvı yağımı ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Kısırımızın olup olmadığını anlamak için elimizle şekil veriyoruz ve e, dağılmayacak kıvama gelene kadar yoğuruyoruz. Kısırıma tekrar yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Baharatlarım kimyon, karabiber, pul biber, bir yemek kaşığı sumak, bir yemek kaşığı tuz ve yarım çay bardağı nar ekşimi ilave ediyorum. Ve tekrardan iyice yoğuruyorum. Yeşilliklerimi de ilave ediyorum. Yarım demet maydanoz, bir demet taze soğanı ekliyorum. İyice karıştırdıktan sonra kısırımız servise hazır. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Afiyet olsun.